Efendim enflasyon derken, kur farkı derken hem birinci el hem de ikinci elde otomobil fiyatları biliyorsunuz ki son bir yıl içerisinde aldı başını gitti. Ama bazı otomobil bayilerinin de vatandaşlara araç satmayıp galericilerle anlaştıkları ve yüksek fiyattan filo şeklinde araç satışı yaptığı iddia ediliyor. Araçları alan galericilerin ise üzerine fahiş kar koyarak elde ettiği geliri bayilerle paylaştığı ileri sürülüyor.
Bazı bayiler sırada bekleyen vatandaşları türlü bahanelerle oyalıyorlar. Araçları filolar halinde galericilere satıyorlar.
Daha önce sıfır araç stokçuluğundan ötürü bazı firmalara cezalar uygulandı, idari yaptırım cezaları uygulandı ama kazanç o kadar yüksek ki vazgeçemiyor bundan.
Tedarik zincirinin bozulması ve döviz kurundaki artış nedeniyle bayilerde otomobil bulmak zorlaştı. Fiyatlar yüzde yetmiş arttı. Piyasada araba olmayınca bazı bayiler galericilerle anlaşmaya gitmeye başladı. İddiaya göre bazı bayiler araçları galericilere veriyor, vatandaşı türlü bahanelerle oyalıyorlar. Sonrasında ise vatandaşa doğrudan satmadıkları araçları bayilere veriyorlar. Bayiler üzerine para koyarak arabaları vatandaşa satıyor, elde ettikleri parayı da bazı bayilerle paylaşıyor.
O stokçular galericilerle işbirliği yapıyor. Örneğin dört yüz elli bin liraya satacağı aracı galericiye aktarıyor. Galerici onu beş yüz bin liraya satıp aradaki kazancı galericiyle paylaşıyorlar. Bu resmen stokçuluktur. Bu vurgunculuktur.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, meclisin gündeminde olan stokçulukla ilgili yasanın bir an evvel çıkması gerektiğini vurguladı.
Bir an evvel meclisteki stokçulukla ilgili yasa kabul edilmeli ama bir şart düşülmeli. Bu hususta oluşan suçların cezası paraya çevrilemez ve ertelenemez olmalı. Çünkü paraya çevriliyor ya da hükmün açıklanması geriye bırakılıyor. Yani yatarı yok. Orada hakimin takdirine bırakmamak lazım bunu.
Stokçuluk mevcut Türk Ceza Kanunumuzun iki yüz kırkıncı maddesine göre suçtur ve şu anki cezai müeyyidesi altı ay ile iki senedir. Mecliste stokçuluk cezasının yasalaşması halinde bu ceza alt sınırı bir yıl, üst sınırı üç yıl olarak değişecektir.
Abi vallahi şu an zor.
Ben Tuncay'a atarım yayınlanan haberi. Oradan sana WhatsApp'tan atar.
Efendim enflasyonla mücadele hayatımızın herhalde en önemli parçası haline geldi. Şimdi TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan da enflasyonla mücadeleyle ilgili net mesajlar verdi. Turan'ın hukukun üstünlüğü vurgusu da dikkat çekti.
TÜSİAD, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan, derneğin Yüksek İstişare Konseyi toplantısında konuştu.
iki bin yirmi üç yılı itibariyle
Enflasyonla mücadelede tüm dünyanın faiz artırdığını belirten TÜSİAD Başkanı, biz tersi bir politika izliyoruz dedi, geleneksel politikalara dönme çağrısı yaptı.
atılacak doğru adımlarla bu riskin halen önlenebilir ve yönetilebilir olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Türkiye'nin fakirleşerek büyüdüğünü savunan Turan, izlenen ekonomi politikalarıyla gelirlerimiz eriyor dedi. Turan'ın hukukun üstünlüğü vurgusu da dikkat çekti. Hukukun üstünlüğü ekonomi için lüks değil mesajı verdi.
Ekonomiye, sanayiye, ihracata,